Evet sevgili dostlar, şu anda neredeyiz? Şu anda bir kamp alanı değil burası, benzin istasyonu, dinlenme parkı gibi otoban kenarında bir yer. Bakın vatandaş için neler yapmışlar, hemen size gösteriyorum. Gel böyle kameracığım, gel böyle. İşte şu gördüğünüz alet tuvaletinizi, kasetinizi boşaltmak için kapağını açıyorsunuz, içine döküyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buradan şuraya basıyorsunuz tuşa, şu hortumdan su akıyor. Kovanızı, yani tuvalet kasetinizi içini dolduruyorsunuz, sonra boşaltıyorsunuz. Buraya tekrar atıyorsunuz, yıkıyorsunuz. Sonra elinizde bir kap var, burada yıkıyorsunuz. Elinizi yıkayacaksınız, burada yıkıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya. Gel böyle gel. O, onun da düğmesi var, basıyorsunuz. Yani pres yapıyorsunuz. Gel böyle. Şimdi bakın şurada hemen bir kocaman bir delik var, havuz var. Gel, gel yaklaş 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 bak şimdi. Bizim suyumuz oradan akıyor ve buraya doluyor. Yani burasını meyilli çukurlu yapmışlar. Akan su buradan buraya doluyor. Şimdi biraz sonra şuradan bir hortum çıkaracağız. Bakın şöyle bir hortum var. Atık suyumuzu yıkadıktan sonra, doldurduktan sonra burayı da güzelce bir suyla yıkayacağız. Şimdi sıra burayı yıkamaya geldi. Yani yani hemen şöyle göstereyim. Evet, şöyle basıyorsunuz. Buraları böyle yıkıyorsunuz. Sevgili dostlar. Buraya ne yapmışlar? Vay. İşte görüyorsunuz. Birazdan iyice yıkayacağız burayı. İşimiz tam bitince burayı yıkayacağız. Nasıl bulmak istiyorsak öyle temiz bırakacağız ve gideceğiz. Ama bazı insanlar bırakmayabilir. Olsun, biz yine de kullandığımız alanı temiz bırakıp öyle gidiyoruz. Hoşçakalın.